Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Videomun gelmemesinin sebebi okul arkadaşlar. Okuldaydım. Okuldan eve, evden okula, ödevler, dersler. Bir de bu sene 8. sınıfım arkadaşlar. Daha çok ödev vardı. Yani video çekmek için zaman bulamıyordum arkadaşlar daha doğrusu. Şimdi daha fazla video gelecek arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer Brawl Stars'ı beğenirseniz yani gene like atın ve abone olun. Yorumlarda da ne tür videolar çekmek istediğimi belirtin arkadaşlar. Unuttum. Durun hemen çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Size pause olsun yani ilk round bitsin hemen size şeyimi göstereceğim. Oyuncularımı. Karakterlerimi göstereceğim arkadaşlar. Bunu hemen abi alalım. Arka tarafındakine geçelim. Arkadaşlar istediğiniz videolarda yorumda belirtebilirsiniz. Yani PUBG mobil de çekerim. Hemen bunu bir alabilirsek alalım. Hop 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 hop. Shelly'den kaçalım arkadaşlar. Shelly biraz riskli. Ama gelsin, Shelly'yi de alacağım şu an. Shelly'yi de fightlayacağım. Gel gel gel. Ultim az kalmış zaten. Hop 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 hop. Hop. Ultim bastım, ultim bastım, ultimi bastım. Ultiyi basmasaydım almıştı beni yüksek ihtimalle arkadaşlar. İki kişi aldık, temiz güzel iş. Neredesiniz? Bibi'ye sataşayım mı pek emin değilim. Sataşayım ya. Gel Bibicim ya. Bibi Bibi gel Bibi Bibi gel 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 gel. Teşekkürler. Colt'cum ne haber? Colt Bey. Colt Bey. Nickiniz ne? Nickiniz. Yazmıyor ama. Gelsin, dur dur bana gelsin. Ya sen ne yapacaksın oğlum, sen daha yaşlısın. Bana gelsin, ben sana bir rushlayayım. Bak normalde rushlamazdım. Of yavaş gel. Of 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 of. O da 9000'likti yani arkadaşlar. Ve geç ben de 9000. Onu ben bir alayım, sana öyle bir şey yapacağım ki. Hayatında hiç görmedin. Korkacaksın kaçacaksın Allah'ına dik. Şimdi benim kaçmam lazım. Senin süren biter. Aa bitmedi bitmedi. Kanka dur. Kanka dur, senin canlıyım kanka. Bas sana bas. At işte ben böyle bir şey yapmam yani ben. Yani aynı dünyaların insanı sanki. Siz ikiniz isterseniz fightlaşın. Can azalanı ben. O benim, o benim. Gelme gelme, o benim. Gelme gelme, ben senin üstüne geleceğim zaten. Sen niye sıkıntı yaptın ki?
Hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ki arkadaşlar? Gel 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 lütfen babacından, babandan kaçma ama babandan kaçarsan baban küser gider. Küser mi ama? Bak hediyeni verecektim, vermem. Ne birinci olduk arkadaşlar. Süper bir maçtı. Çıkalım bir hemen size hesabımı göstereyim. 6028'lik. Şimdi 78 olduk. 10 puan aldık. Şöyle en üstten başlayalım. Shelly var, Nita var, Colt var. Böyle bunlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Gene Rosa. Gene mi Rosa? Yo arkadaşlar böyle şeyle oynamak istiyorum. Nerede o? İsmini unuttum ya. Carla aynen. Sondaki adamlardan biri sondaki adam Carl'ı arkadaşlar. Ondan sonra tanımıyorum arkadaşlar onu. Ya oyundan sürekli oynadığım kişilerle hani çift hesaplaşmada oynadığım kişiler bana istek atıyorlar. Ben de kabul ediyorum. Onlar olabiliyor yani. Genelde onlar oluyor zaten. Şentürk bir de Mami'ydi arkadaşlar. Onunla da oynardım da haber yok videoda. Var da yani. Bu videodan haber yok. Boğucum, boğucum. Kızarım sana. Sana kızarım ama bu. Kızamadım. O da bana kızamadı. Hop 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 hop. Lan ben Carl hiç oynayamadım. 7 7 7 ağzına 7 tamam. Kaç. Ama bak sen ona rushlamıyorsun, bana rushlıyorsun. Gördünüz arkadaşlar. Ona rushlama, direkt bana rushladı. Ama ölür o. Seyredelim arkadaşlar. Ölür o, ölür. Vallahi ölür o. Hayatın hatası. Arkadaşlar kusura bakmayın, dışarıda köpek sesi var. Karlı beğenmedim arkadaşlar ya. Hemen bir tane bunu seçelim arkadaşlar. Bir tane bölüme gireceğiz. Arkadaşlar abone sayım arttıkça daha da profesyonelleşeceğim arkadaşlar. Çünkü bu işler tecrübe işi arkadaşlar. Yani ne kadar çok abonem olursa arkadaşlar o kadar çok tecrübem olacak. Yani siz de bir hak verirsiniz yani. Hemen bir abone olun yani, çok iş değil. Bir videomu 680 kişi görüntülemiş. Abonem 06'ını o kadar oluyor yani, gel. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? O öldürebiliyormuş, kaçalım. Kimsenin hayatına böyle girmeyin arkadaşlar. Ölebilirsin. Kanka burada kimse yok değil mi? Jesse'yi seviyorum harbiden de arkadaşlar. Ama bunlar çok çabuk öldüler. Oho durumlar, ben bunları alayım. Hayır, elimiz tetikte arkadaşlar, ne olur olmaz. Sıkıntı olursa araçlarız.
Aslında ben yokum. Ben yokum aslında arkadaşlar. Bekle bekle. O ayıptır size. Niye almıyorsunuz? Yegenlerim. Alalım bunları da. Hop. Hop gel. Gel gel. De ki bu adam bottur ya. Kanka sen bir git kanka. Tek attım arkadaşlar. 3 tane büyüm vardı. 3 tane içeceğimiz vardı. Videonun başlığı da çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. 3 tane enerji mi? Şok ben. Falan pişman yazarım. Neyle oynayayım arkadaşlar? O piti yapacağım. B'den başlıyorum. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik dik dik. Hani bana bir lastik. Rosa çıktı. Rosa ile oynadığımız için Rico ile oynayacağım. Güzel taş arkadaşlar, arada bir size ekle. Hemen şunu bir alalım. Rico'yla da oynuyordum bir aralarda. Ben arkadaşlar nasıl bir şeyim? Oynuyorum oynuyorum soğuyorum mesela. Biraz da Rosa ile oynarsam Rosa ile de soğurum. Eskiden Rosa'yı çok kasıyordum arkadaşlar. Kankam nerede sen burada pusuyor musun? 8 bit. Arkadaşlar 8 bitin 9 bitini de istiyoruz. Hop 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 hop. Ama ama ama. Oh. Gel gel gel. Seni de alacağım, seni de alacağım. Aa, oh, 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 oh my god. Lan ota sıktım gördünüz ya. Oho. İç enerjiyi bana rushla. Aha enerjim bitti. Şimdi ne yapabilirsin ki? Hop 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 hop. Arada kaldık. Canımı fulleyim hemen rushlayacağım. PUBG ağzıyla konuşuyorum arkadaşlar. Arda YTB. O YouTuber senden mi YouTuber'sın ah. Bak sana diss atarım ha. İnşallah abonen çoktur. Aha kaç arkadaşlar. Oo. Pardon. <laughs> Abi sen bir insan neden pusar ya? Neyse güzel dördüncü olduk. Rico'yu beğenmedim ya arkadaşlar. Şimdi bu oyunu oynamak istedi arkadaşlar canım. Arkadaşlar bir dahaki videoma efsane bir challenge buldum arkadaşlar. Efsane bir challenge. Mesela arkadaşlar oynadık, ikinci ya da üçüncü olduk, tamam mı? Mesela üçüncü olduğumuzda bizi hangi karakter öldürdü diyelim. Diyelim bizi Shelly öldürdü. Bir dahaki Shelly ile oynayacağız. Bilmiyorum arkadaşlar, var mı bu? Varsa yapmayız.
Ama güzel içeriğe benzettim ben. Gel. Gel babana gel. Babana gel babana. Hop hop babana gel babana. Gel gel. Canın gitti ama. Bak okum gitti bak. Bak süvarilerle savaşacağız daha, gel seni alayım sonra. Ulan ayıp sana, ayıp sana. Kardeş ayıp sana. Hop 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 hop. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her fırsatta söylüyorum size. Hop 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 hop. Lan 5 kişiyiz, üçümüz ortadayız. Ah, aldı beni ya tüh. Bir kere birinci olduk. Yok. İki kere mi ne? İki kere birinci olduk hani. Boyu da beğenmedim. Boyla da boy güzel ama ben oynayamıyorum arkadaşlar. Ben genelde yakın fight oynayabiliyorum. Gerçi bu elde Rosa ile oynamak istedim arkadaşlar. İki el, bir el daha atalım. Yani birkaç el daha atalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Ama o şey nasıldı arkadaşlar? 3 tane şeyim aldım. Bekle bekle benim canım olsun. İlk hamleyi ben vurursam her zaman alırım seni. Ve arkadaşlar birbirimizi aynı anda aldık.